İki, üç, dört.
Böyle şu anda yine kebapçı resmen ay, eniştemin iş yerindeyim. Çok iyi. Baksanıza şuraya arkadaşlar. Videoya like atıp kanala abone olun. Burada namaz kılıyordu. Burada bir tane kedi vardı. Pişt. Bak burada galiba gitmiş arkadaşlar. Şimdi Aziz abi hem Muhammed'i göstereceğim. Aziz abi nasılsın?
Üç, bir.
İyiyim Atakan, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Muhammed hoş geldin. Hoş geldin.
İki, iki.
Muhammed sana özel bir hediyem var ama onu şey eve gidince söyleyeceğim.
Akıllı bu.
Evet.
beş yüz evet. Normal akıllı.
Enişte önde kim, kim önde?
Adil amcan önde şu an.
Hı.
beş iki.
Hı.
O da beş, o da beş.
Burası da içerimiz. İçerisi burası arkadaşlar. Mesela burada masalar var. Pazar günleri açacağız. Pazar günleri eski rezervasyon yani daha müşteri bekliyor. Neymiş lan böyle? Ha, bu bizim biz şu anda arkadaşlar balıkçıdayız. Yüzümü göstereyim size hemen. Göstereyim neyse. Arkadaşlar şu anda biz bir balıkçıdayız. Balık türlerine bakıyorum. Bakayım ne? Aa pazar. Bunu satıyorlar. Hmm, bizim balıkçı. Cem'in dükkanındayım. Serkan nasıl? Olacak burası. Evet, zaten durum devam ediyor.
İki beş. beş iki.
Evet şimdi Aziz abimin yanında değil. Kapışmaya gidiyoruz. Kapışma. Evet devam.
Aa, kaç oldu şimdi? Şu an dört bir oldu. Değil mi?
Ne oluyor?
Evet.
Muhammed sana bir hediyem var.
Bir öndeydi.
Ne hediyesi biliyor musun? Bebişko.
Yüzüyor, yüzüyor.
Kaç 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 kaç. Arkadaşlar. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay de bakayım.